Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk.
Bütün güzelliğinizle buradasınız.
Teşekkürler, sağ olun.
Ceren Hanım, bize neden Özbekistan'da eğitimi tercih ettiğinizi biraz anlatır mısınız? Çünkü bu benim çok dikkatimi çeken bir konu.
Tabii, şimdi biz 11 yıldır eğitim sektöründeyiz. Dünya genelinde bütün ülkelere öğrenci gönderiyoruz. Fakat son yıllarda Özbekistan'a talebin artmasının aslında sadece bir değil, birden fazla sebebi var. İnsanlar eğitim kalitesinin yanı sıra ülkenin güvenilirliği, Türkiye ile olan ilişkileri, Türklere karşı gittikleri ülkede halkın tutumu, bunun yanı sıra yaşam